Selamünaleyküm canlar, abilerim, kardeşlerim. Nasılsınız, iyi misiniz? Yarın Edirne Kapı Güvercin Pazarı açık arkadaşlar. Her haftanın pazar günü sabah yediden akşam yediye kadar açık. Ben de yarın inşallah orada olacağım. Şöyle yapayım, güneşe karşı durmayayım, sonra çok çirkin çıkıyorum. Allah nasip kısmet ederse yarın ben de pazarda olacağım arkadaşlar. Gelin selamlaşalım, halleşelim, dertleşelim. İki lafın belini kıralım. Hep birlikte e, hobimizi devam ettirelim. Güvercin alıp güvercin alıp satmak isteyenler, efendime söyleyeyim bıldırcın arayanlar, ördek arayanlar, kaz arayanlar, tavuk arayanlar, horoz arayanlar, tokat tavuğu arayanlar, muhabbet kuşu ve kanarya arayanlar, yemlerini yemlerini ve aksesuarlarını arayanlar gelebilirler. Bakın ben de kuşlarımı çıkarttım. Şurada bir hareketlilik var dayı. Darıca hayvan pazarı buraya kuruldu arkadaşlar. Bakın. Çadırları görüyorsunuz değil mi? Kurban için Darıca hayvan pazarı buraya kuruldu. Orada taksiciler toplanmış, bir şey çeviriyorlar. on tane taksici var orada. Ticari taksi. Buraya, burada da bir abimiz koyunları yaymış. Nereden getirdiler Allah bilir. Ha, Anadolu'nun hangi köyünden geldi. Birkaç güne kadar da hayvan pazarımızı gezeriz. Yaymışlar oraya, bakın hayvanları e, besliyorlar. Yarın ben de pazarda olacağım arkadaşlar. Allah nasip kısmet ederse. Bayağıdır Müge Hanım'ı soruyordunuz. Müge Hanım'a bugün bir çıtırdan kanat verelim. Bakın orada. Güzeller güzeli kuşumuz orada. O sağa sola herhangi bir yere atmaz. Çatıda isterse iki üç tane kuş olsun atmaz abi. Hedefine gelir iner. Nereye gitti göremiyorum onu. Ha, burada. Şunları da kışlayalım. Uçuramadık bu sene arkadaşlar. Bu sezon yavru uçurtamadık. Kuşlarımız hep kırıldı kümeste.
Kuşlarımız hep kırıldı kümeste. Şuna bak ya. Geleli on gün oldu olmadı şu kuş var ya, sarı kır. Bu gelen yeni yavrulardan. Kardeşimin adını sürekli unutuyorum ya. O miskici Mehmet Yeni Ören var. Onun mahallesinde onun komşusu genç bir kardeşim var. Ee, adı Kasım mıydı? Kasım mıydı? Kasım, Kasım da herhalde. Bunun bir de kardeşi var. O da yukarıda burada. Ö Özbeöz kardeşi var. Birol abi al uçur dedi. Bu Arap alıp sattım kuşlar arasında. Şunu Ataşehir'den bir kümesten hediye ettiler şu arka tepeyi. Şu arka tepe beyaz alıp sattım kuşlar arasında. Şu beyaz paçalı Arap Konya Kulu'dan geldi. Ferhat Emektar Kulu'dan geldi. Biraz kırıldı. Yeni yeni toplamaya başladı, başladı kuş şu anda kendine. Bunu da alıp sattığım kuşlar arasında. Yani bu sene, bu sezon, bu sene demeyeyim, bu sezon oyun kuşunun tadını çıkartamadım. Allah nasip kısmet ederse uçan kuşlarım için kümes kuracağım dışarıya. Şuraya bir yere düşünüyorum. Bakın uçak maklıyı Miskici Mehmet Yeni Öğren verdi. Aşağı inen oradaki ballıyı Ferhat Emektar Kulu verdi. Aşağı inen Arap kendi yavrum. Kırıkkale'den Soner Çağlar'ın bana gönderdiği Arapların yavrusu. Burada kendim aldım yavruyu. Onun bir de kardeşi var. Mavi bir kardeşi var. Nerede o pasaklı? Yani ne bileyim arkadaşlar. Kümes. Ha burada burada. Şu. Kümesten şikayetçiyim yani. Kümes beni, kümes kuşlarımı hep kırdı. O sabuniyi Gebze Mardincileri Serkan verdi. Yine alıp sattığım kuşlar arasında o ayna kuyruk.
Şu ön tepe maviyi bakın yem yemeye çalışıyor şurada. İstasyondan Erdal Kahraman abim verdi onu. Kendisi Almanya'da çalışıyor. Yurt dışında çalışıyor. Yani uçurtamadık ya. Çok güzel yavrular geldi. Çok güzel kuşlar geldi. Kümes kuşları hep bozdu. Kümes kuşları hep bozdu. Uçurtamadık. Birçok gelen hediye de öldü. Tabi bunlar sporcu kuşlar. Bunlar sağlıkları yerinde olmazsa bırak performans yapmayı, uçmaya dahi uçmazlar. Bunlar performans kuşu. Performans kuşu oldukları için sağlıklarının çok iyi olması lazım. Yani sağlıklarının çok iyi yerinde olması lazım ki performans yapsınlar. Belki eke kuşlarımız Müge Hanım gibi çok etkilenmedi ama yavrular hep kırıldı. Yavrularımız hep kırıldı. Var mı uçma, uçabilecek içinizden başka? Serkan Can'ın kuşu bak, bu da darbeyi yedi. Çatıya zor atıyor kendini. Bunun bir kardeşi iyi uçuyor ama bu daha güçsüz nedense. Hadi uç bakayım, uç. Uç, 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 uç. Uç, kanadını alıştırman lazım, uç. Çok cicik daha. Öbür kardeşi çatıya gidip geliyor, bir şey yapıyor. Senin kanatların çıktı mı beyaz? Yok. Senin? Bu uçar. Usta kuşumuz Müge Hanım. Bak bak, rüzgar müzgar dinlemiyor bak. Ey yavrum benim. Ne zannediyorsunuz lan siz Müge Hanım'a? Gel.
Gel. Yeme geldi mi nasıl koşuyorsunuz değil mi? Uçun yok. Özlediniz mi Müge Hanım'ı?
Yakışıklısın ha bugün.
He. Sen ne yapıyorsun? Hayırdır sana?
Tasmayı vereceğim. Köpeğin tasmasını ısırmış köpek parçaladı.
Merhaba. Ne haber?
İyi, güzel oldu.
İsmin ne senin?
Ee, Rümeysa.
Rümeysa. Isırır mı bu?
Yok ya. Hatta korkuyor yani şu an.
Korkuyor mu şu anda?
Evet.
Bu cins bir köpek mi?
Ee, Boli Collie ya. Boli Collie miydi öyle bir şeydi.
Bolikoli.
Çoban.
Bolikoli. <laughs> He, bunlar çok akıllı oluyor ama ha.
Çoban köpeği. Evet, çok böyle eğitilmesi falan kolay.
Evet evet, bu tipleri şimdi tipinden hatırladım. İsminden değil de bunlar çok akıllı oluyor.
Tamam. <laughs> İpi gördü.
Bir de Daisy'nin küçük tasması vardı Ahmet. Olmaz mı ona?
O Daisy'nin küçük tasması şeyde.
Gerçi olmaz bu. O çok şey. Heh. Yakıştı ona. Tipe bak tipe. Sen ne yapıyorsun Ahmet? Geziyor mu? Ahmet delikanlı oluyor. Ay Ahmet Yusuf. Bolikoli'ymiş cinsi. Çoban köpeği. Onlar çok akıllı oluyor ya. Hatta öyle bir köpeğin filmi vardı ha. Benden korktu ama.
Nereye gitti Müge Hanım? Güneşe karşı seyredilmiyor abi ya. Şunları kışlıyorum abi. İki yem veriyorum, kışlıyorum. İki yem veriyorum, kışlıyorum. Bir şey çıkacağını zannetmiyorum ama. Kalk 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 kalk. Uçman lazım biraz, uçman lazım, uçman lazım, uçman lazım. Cicik spor. Hadi siz de kanat, hadi, hadi. Hadi. Gitti nereye attı? Hadi. Hadi. Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım. Bu da kürek gibi ha elindeki iş. İndirelim mi onları tekrar geri? Ulan bir sinek tebelleş oldu be. Bak sinek, öldür, öldürürüm seni. Gel. Bak yemi gördün mü nasıl geliyorlar? Bak kopup kopup geliyorlar bak. Baba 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 baba. Uçmaya uçmuyorlar. Aşağı düşerken taklayı çevirmeye çalışıyorlar. Vay maşallah kuşlarıma vay. Vay maşallah. Uçmak yok. Çatıdan aşağı inerken taklayı çevirmeye çalışıyorlar. Aa yukarıda aa şey geldi. Doğan geldi bir tane. Ha. Şş. Orada Doğan geldi bir tane. Bak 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 orada uçuyor. Bir tane Doğan geldi. Kılıç kanat geldi. O tarafa doğru gitti. Ama onlar taktik geliştiriyor. Gider gibi yapıyor. Bu sefer geri dönüyor. Müge Hanım sakattasın, sana öyle söyleyeyim ha. Her an geri dönebilir. Kapkara bir şeydi.
Çok kuşu çok güzel uçuyor. Deli deli uçuyor. Aa, koyunlar buraya gelmiş. Var mı uçma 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 adayı var mı? İşte. Uç bakayım. Uç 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 uç. Var mı başka uçma adayı? Sen de uçabilirsin. Hadi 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 göster kendini. Sen bundan daha iyisin koçum. Sen bunun daha iyisini yaparsın aslan. Sen hadi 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 hadi. De hadi de hadi de hadi. Hadi. Açacaksın kanatlarını hadi. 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 Hepsini dürtüyorum ha. Arkadaşlar tekrardan yenileyim.
Yarın Edirne Kapı Kuş Pazarı'nda buluşalım. Haftanın her hafta pazar günü açık arkadaşlar. Sabah yediden akşam yediye kadar. İstanbul'un Edirne Kapı semtinde, Edirne Kapı Şehitliği durağında iniyorsunuz. beş dakika yürümeyle surların içerisindeki, tarihi Bizans surlarının içerisindeki Edirne e, Kuş Pazarı'na ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Bakın Müge Hanım deli deli uçuyor. Neredesin Müge Hanım? Deli deli uçuyor. Deli deli, deli deli. O bir usta. Videoyu da beğenmeyi unutmayalım. Herkes Allah'a emanet olsun. Sizi çok seviyorum. Yarın görüşürüz.